Dostlarım herkese merhabalar. Hitit Bilgisayar halka arz oluyor. Ee, bütün detayları sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlarım. Öncelikle otuz beş milyon yüz doksan iki bin üç yüz sekiz adet hisse halka arz edilecek. İşlem kodu H T T B T olarak belirlendi. Halka açıklık oranı yüzde yirmi yedi nokta altmış. Konsorsiyum lideri ise Ünlü Menkul Değerler A Ş oldu arkadaşlar. Hitit Bilgisayar halka arzı hangi dağıtım yöntemiyle gerçekleşecek? Oransal dağıtım olacak arkadaşlar. Tahsilat grupları ve oranlar da şu şekilde belirlendi. Halka arz edilecek toplam otuz beş milyon yüz doksan iki bin üç yüz sekiz T L nominal değer, değerli payların sekiz milyon yedi yüz doksan sekiz bin yetmiş yedi T L nominal değerli, yani yüzde yirmi beşlik kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, yani bizler arkadaşlar bir bin lot ve altı talep edenler için, yani bizler biz bu, bu hisse senedinden bin lot ve altında talep edeceksek arkadaşlarım, şurada kalemi çıkartayım mı? Evet, bin lot ve altında talep edeceksek arkadaşlarım sekiz milyon yedi yüz doksan sekiz bin yetmiş yedi T L nominal değerli kısımdan faydalanmış olacak. Yani yüzde yirmi beşlik kısımdan faydalanmış olacağız arkadaşlar. Ee, sekiz milyon yedi yüz doksan sekiz bin yetmiş yedi T L nominal değerli yüzde yirmi beşlik kısmı yurt içi yüksek başvurulu yatırımcılara bin bir lot ve üstü talep edenler için. Yani burada ne demek istiyor arkadaşlarım? bin lot ve bin bir lot arasında fark var. Yani fark dediği olay şu. Şayet bin lot ve altında talep girecek arkadaşlarım şu kısımdan yararlanacak. bin bir lot ve e, üzerinde talep gönderecek arkadaşlarım da şu kısımdan faydalanacak arkadaşlar. Ve e, sekiz milyon yedi yüz doksan sekiz bin yetmiş yedi T L nominal değerli yüzde yirmi beşlik kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara dağıtılacak. sekiz milyon yedi yüz doksan sekiz bin yetmiş yedi T L nominal değerli yüzde yirmi beşlik kısmı ise yurt dışı kurumsal yatırımcılara dağılacak arkadaşlar. E, bu kısmı lütfen e, unutmayalım. Yani bin lot ile bin bir lot arasındaki fark arkadaşlarım şu. Ee, şimdi farz diyorum ki borsaya daha yeni girmiş arkadaşlarım vardır muhtemelen ve e, bu süreçte de halka arzların e, yoğun olduğu bu süreçte de işte farz diyorum beş yüz lirayla deneyim dediği e, bir hisse olacaktır. O da Hitit bilgisayarı şayet değerlendirmek isterse ne olmuş oluyor arkadaşlar? bin lot ve altı talebe e, girdiği için bu kısımdan faydalanmış oluyor arkadaşlar. Bu durumda tabi e, bin lotun üzerinde giriş yapan arkadaşlarım da şu kısımdan faydalanmış oluyor. E, bizler şayet bin lot ve e, altında talep göndereceksek bu kısımdan faydalanmış oluyoruz ama adedimiz az olabilir arkadaşlar. Niçin? E, mümkün mertebe küçük yatırımcıların en fazla talep edeceği kısım bin lot ve altı olacaktır arkadaşlar. Evet. HİTİT Bilgisayar halka arz fiyatı ve iskontosu nedir? Arkadaşlar pay başına adil değer on yedi, on yedi nokta seksen sekiz T L bulunmuş olup yüzde otuz nokta, yüzde otuz ile yüzde otuz beş arasında bir iskonto uygulanacak ve bu durumda on bir elli ile on iki elli T L satış fiyatı ile ilan edilecek arkadaşlarım. Bu iki fiyat aralığından biz bu halka arza katılmış olacağız. HİTİT Bilgisayar halka arzı ne zaman olacak? yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Şubat tarihlerinde talep toplayacak. Oransal dağıtım olduğu için yalnız da bakın yalnızca arkadaşlarım nakit bakiye ile e, katılılabilecek. Yani T bir ve T iki hisse senetlerinden e, veya da satmış olduğunuz hisse senetlerine e, buna dönüştüremeyeceksiniz. Yani e, bugün elimizde A hisse senedi var, bunu satayım da HİTİT Bilgisayar alayım gibi bir dava yok arkadaşlarım. Şayet HİTİT Bilgisayar'a girecekseniz ayın yirmi üçünde elinizdeki bulunan hisse senetlerini satmanız gerekiyor ve bu şekilde HİTİT Bilgisayar'a girebilirsiniz arkadaşlarım. Sadece nakit yahut da yirmi üçünde satmış olduğunuz malla herhangi bir şekilde hisse almazsanız yirmi beşinde siz bu hisse senedine girebileceksiniz. <clears throat> HİTİT Bilgisayar hangi bankalar veya kurumlardan talep toplayacak? Arkadaşlar oransal dağıtım olduğu için sadece aşağıdaki banka yahut da aracı kurumlardan girebileceksiniz arkadaşlar. E, ismini okumadığım e, bir banka veya da aracı kurum varsa arkadaşlarım HİTİT Bilgisayar'ın halka arzına katılmamış demektir arkadaşlar. Peki katılanlara baktığımız zaman Ünlü Yatırım, Info Yatırım, A bir Kapital, Ahlatçı, Alan, Alnus, Alternatif, Ata Yatırım, Bizim Menkul, Burgan, Deniz, Dinamik, Garanti, Gedik Global, Halk, H S B C, İ N G Invest, Işık Yatırım, İstekrar, <coughs> Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak, Philips Kapital, e, Piramit, Q N B Finans, Şeker, Tacirler, T E P, Tera, Vakıf, Yapı Kredi, e, Yatırım Finansman, Ziraat Yatırım arkadaşlar. Bu e, halka arza girecek aracı kurumlar. Peki şimdi hocam biz bu halka arza gireceğiz veya da işte e, girmeyeceğiz. İşte neye göre e, girmemiz gerekiyor kısmını da finansal tablolarına bakarak arkadaşlarım yorumumuzu yapalım. iki bin on sekizden iki bin yirmi bir yılına kadar e, finansal tablolarına baktığımız zaman arkadaşlarım sadece dönem karına bakacağım. Sizler burada yukarıdaki kısmı arkadaşlar tek tek okuyabilirsiniz. E, videoyu durdurup. Arkadaşlar dönem karına baktığımız zaman iki bin on sekiz yılında on beş milyon dokuz yüz yetmiş bir bin karı var. iki bin on dokuz, iki bin on dokuz yılında otuz bir milyon üç yüz binlik bir karı var. iki bin yirmi yılında yirmi iki milyon iki yüz altı binlik bir karı var arkadaşlarım. iki bin yirminin diğer döneminde on beş milyon yedi yüz kırk sekiz bin kar var. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında da e, baktığımız zaman on sekiz milyonluk bir karının olduğunu e, biz de burada görüyoruz arkadaşlarım. E, yukarıdaki kısımlarda esas faaliyetleri vesairedir. E, onları da sizler e, videoyu durdurup bakabilirsiniz. Evet, fiyat istikrarı hakkında neler var? <clears throat> otuz gün boyunca fiyat istikrarı planlanmaktaymış arkadaşlar. Şirket halka arzdan elde edeceği fonu nerelerde kullanacak? O kısma da bakalım. Arkadaşlarım ürünlerin ve çözümlerin yazılım ve altyapılarının farklı e, pazarlara göre geliştirilmesinde yüzde otuz beşlik bir kısım kullanılacakmış. Bulut e, mimarisine geçiş için altyapı ile e, gelişme ve iyileştirme için yüzde otuzluk bir kısmı kullanılacakmış. Yeni iş kolları oluşturmak için yüzde yirmi beşlik kısmı kullanılacakmış. Yurt dışı yatırımlar için yüzde onluk kısmı kullanılacakmış arkadaşlar. Baktığımız zaman işte şuraya borcumuz var. <clears throat> Oraya ödeyeceğiz veya da ne bileyim çok borçluyuz, işte battık bittik gibi herhangi bir şey arkadaşlar paylaşmamışlar. Baktığımız zaman şirkette e, gayet güzel duruyor finansal tablolarına baktığımız zaman arkadaşlarım. Halka arza girecek arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun. İşlem kodunu tekrardan söylemiş olalım. H T T B T arkadaşlarım. Ayrıca tekrardan şunu da söyleyelim. on bir elli ile on iki elli T L arasından yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş Şubat tarihlerinde Hitit bilgisayarın arzına girebilirsiniz arkadaşlarım. Sadece ve sadece nakitle girebilirsiniz. Elinizdeki herhangi bir hisse senedini satıp da girecekseniz şayet ayın yirmi üçünde elinizdeki hisse senedini satıp ayın yirmi beşinde girebilirsiniz arkadaşlarım. Hepinize Allah'a emanet diyorum. Bol bol kazançlar diliyorum.